yirmi beş derece in. Mustafa hocamız da antrenman yapalım dedik.
Alihan'ım.
Aytekin'e de dedim ki Aytekin sen de gel. Yok abi gelemem dedi. Bir de baktım ki evin önünde bekliyor. <laughs> Evin önünde bekliyor. Bana adam yok dedi. Satış yaptı. Şimdi Mustafa hocamızın daha çok antrenman değil de bakım, tamirat <laughs> işleriyle uğraşıyoruz.
Ben de aşağı bakıyorum.
Geziyor adam yani. Her gün geziyor, tozuyor.
Sabah ben koşu yapmışım. Ne diyor ya? on bir kilometre küsür idman yapmışım tırmanış ya.
Bravo.
Arama seni burada.
Görmedin mi sen idmanı?
Gördüm. Seni, hep senin arabalar.
Bravo diyoruz. Hava da çok sıcak.
Ya he, bir de ondan sonra bisiklete çıkıyoruz.
Giydim kış.
Gene yok, gene yok ya.
Evet, Mustafa Güner'in kadans sensörü, nabız sensörü geldi. Aytekin hemen ateş gibi.
Kitledi bize.
<laughs> Haydi. Aytekin takımı teknisyeni, teknikeri.
Evet, maalesef.
Aytekin de bizim Tarkan Hoca'nın bisikletini aldı yine. Yine rahat duramadı.
Çaldık evden haberi yoktu adam.
Tarkan Hoca'nın karbon fiber kaç kilo bu?
sekiz iki yüz elli.
sekiz iki yüz elli. Daha da hafif gibi duruyor.
sekiz üç yüz altmış pardon.
Tarkan Hoca'nın eski makinesi. Mustafa Güner'in şimdiki makinesi. Bu da benim. Bakın şimdi Aytekin önde gidiyor. Görüyorsunuz. Güzel. Sonra yüz kilometre sonra abi ben seninle daha antrenmana gelmem. Sen çok sert sürüyorsun. Oğlum hep önde gitmeye çalışıyorum. Biz de seni yakalamaya çalışıyoruz. Seni sonra yakalıyoruz. Şöyle geçiyoruz. Geçince de diyorsun ki sen hızlı sürüyorsun. Biz hızlı sürmüyoruz ki. Sen bizi geçmeye çalışıyorsun. Şimdi ben geldim sizin kapının önüne.
He.
Dedim ya Aytekin hayırdır? Dedi abi dedi iki buçuk kilometrelik tırmanış var.
He.
Ben ses etmedim. Sadece tırmanışın iki buçuk olduğunu biliyorum. Yoksa oradan oraya yirmi kilometre.
O zaman kaç kilometre?
yirmi gidiş, yirmi geliş, kırk.
Yok, oradan oraya sekiz.
Ah adam.
sekiz, hatta biz altı gideceğiz. Şimdi buradan tırmanıp şey ineceğiz Buduna'ya. Göreceğiz, anlayacaksın.
O zaman sen bari Strava'yı ya.
Gel sok sok.
Geç Emin abi sen de Strava eklersin ben.
Strava'yı açalım hakikaten ya.
Evet evet.
<laughs> Kilometre kasmak.
Yürü bakayım.
Görüyorsunuz son olmayan bir yokuş. Şu anda on beş dereceyim.
on beş derecelik sonsuz bir yokuş. Şu gör.
Son ucu görünmeyen bir yere.
Evet.
Burada nasıl bir yokuş?
Ey gidin sabah.
Gözde.
Buradan çıktık yukarı biz.
Tekrar.
Koşarak. Öğleden sonra bisikletle.
Diyorsun.
Acıyan bana acısın.
Ya bu aile bunlar önce. Yani şöyle gitseydik daha ben de böyle. Bunu hayat var, gitme geldim ama.
Onu biliyor musun?
Evet.
Ya ben buradan bir köye giderim.
Sen buradan köye git. Burası senin köy yolun olsun artık.
Aynen.
<laughs>
Şimdi gidiyorsun. doksan derece döndün değil mi?
He.
doksan daha döndün.
yüz yirmi.
yüz seksen derece dönüyorsun. Yarım yay yüz seksen etmiyor mu?
Do <clears throat>
Ya abi önce örnek vereyim gideceğim de.
Ha o geçti. Dur önümüzdekini verirsin.
Ya ne adamsınız ya. Bak şimdi. Soldan sağa gideceğim.
Karşıdan araba geliyor değil mi buradan?
Geliyor geliyor. Gel.
Sakin oğlum. Oğlum gel.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsunuz?
Gel oğlum gel. Gel hadi. Hadi beraber gidelim. Hadi. Gel hadi. Hadi beraber. Sen duruyor musun? Yok.
Aşağı.
Bir doğru gitmişim ben.
Ana yola geldik. Sağdan mı böyle mi? Bu adam niye girdi buraya? Oğlum niye girdin oraya? Sola döneceğimize eminim. Köyün orada çünkü.
Ee?
Ama baktım gidiyorsun peşinden, işte uyarmıyorsun onu.
Yok abi, motoru bekledim.
Uyarmıyorsun, o gidiyor. Bir şey de demiyorum. Ben de dedim o zaman gideyim Mustafa'nın peşinden. E, arabada çıkınca kaldık.
Bunun da iyi.
Evet, Yeşiltepe köyüne geldik. Aşağısı hemen ana yol. Düzköy yolu. Mustafa Güner, Aytekin Aşık ve ben. Yeşiltepe köyüne geldik. Akçaabat'ın bir köyü. Daha önce buradan geçmiştim zaten, videolarımı izliyorsanız. Buradan geçmiştim ama tam bu yoldan geçmemiştim. Arkadan bir yerden, aşağıdan bir yerden dönmüştüm. Bakın manzaraya. Bakalım burada rakım kaç? Rakım dört yüz yetmiş altı metre. Evet. Anca o kadar var zaten. Takım caminin orada. Gideyim onların yanına şimdi. Şu anda sürebileceklerini sanmıyorum. Aytekin'in performansı çok çabuk düşüyor.
He.
Kondisyonu çok çabuk düşüyor. Performans demeyeyim. Yani adam makine gibiydi. Uzun sürdüğümüz zamanlar var ya.
Hı hı.
Makine gibiydi. O e, Salman Kaş tırmanışında filan o zamanlar. Ama hep benimle çıkıyordu. Düzenli bir antrenmanı vardı. Her şeyi yapıyorduk. Yokuş yapıyorduk, düz yapıyorduk, uzun uzun fazla yapıyorduk. Şimdi alakası yok.
Ramyun tamamen bu. Çöp atmak yasak.
Nerede yazıyor? Oraya mı yazıyordu?
He.
<coughs>
Buraya Arapça yazıyorlar. Araplar geliyor ya.
Ha.
Onlar da biraz çöp atmayı severler.
Öyle mi?
Abi. Orada Malatya ileride
Ha.
Mustafa Güner bizi sanayiye getirdi. Bisikletin bakımı var.
Ha.
Selamun aleyküm abi.
Abi bunun motoru da arızalı ya. <laughs> Bunun motoru da arızalı ya.
Bizim motorlar hep arızalı abi.
Şunlara bir bak.
Şunu takalım sen, senin bisiklete Mustafa.
He?
Şunu V altı takalım, turbo.
Abi benim bisiklete gider mi Özkan abi?
Gider abi ya.
Gider de. <laughs>
<laughs> Arka jantın ortasına.
Çay kahve alır mısın?
Evet, Mustafa ve Aytekin'le antrenmanı bitirdik. Yarın sabah Sivriburun'a tırmanış varmış. Koşu tabii ki. Kendilerine başarılar diliyoruz. Var mı yarış? Yarış tarzında mı veya bir rekoru egale etme?
Biraz sert çıkacağız. Bugün yavaş çıktık çadırda.
Oo.
O yüzden oraya sakladık kendimizi.
Şuradan döneyim ben de.
Abi trafiğe de girmemiş olursun.
Yani bazen bunaltıyor trafik. Bazen yavaş gidiyorum sağdan. Bazen hızlı gidiyorum soldan. Şuralardan. Buradan nereden gideyim sen söyle bana oradan.
Şey, gel gel ben sana söyleyeceğim.
Tamam.
Ee, Ömer abi dedi, Ömer abi anlaştık bugün yavaş çıkalım çadırda, yarın sert çıkarız Sivriburun'a. E ben bugün sürdüm bisiklet, dinlenemedim.
Ee, evet.
Ama bir şey değil mi? Bisiklet yormuyor. Aa, o kadar tırmandık mesela da sorun yok ha şimdi bende.
İşte koşucu sen olduğun için onu daha çok sen bilirsin.
Koşuda da şöyle yoruyor. Koşuda da yorulmazsın ama tempon yavaş olacak. Yani sert bir koşu yaptığın zaman, yani hızlı tempo sert, o zaman bitiriyor adamı.
Hmm. E, antrenman kısa geldi, yetmedi. Yolu uzatayım dedim. O da olmadı. Dedim en iyisi bir köşk yapayım. Atatürk Köşkü. Tabii burası değil. Henüz yoldayız. Atatürk Köşkü yolu İsviçre Alpleri gibi. Köşk tadilatta.
Yolu biraz daha uzatalım. Atatürk Köşkü'nün zirvesi burası. Antrenman bitti. Yavaş yavaş sona geldik. Herkesi adresine bıraktık. Adeta bir kargocu gibi. Biz de adrese teslim olmaya gidiyoruz. Peki bugün ne yaptık? Bugün evden çıktık. Mustafa Güner'i aldık. Aytekin'le birlikte. Ee, Akçaabat Söğütlü zirvelerinde biraz gezdik. Ondan sonra Yeşiltepe köyüne çıktık. dört yüz elli metre rakım, toplam sekiz yüz metre irtifa kazanımıyla kırk beş kilometre menzille antrenmanı bitirdik. Bugün de bunları yaptık. Biraz kısa oldu. Az oldu ama güzel bir antrenmandı. Sıcak havaydı, bayağı sıcaktı. on sekiz dereceydi. Tabii yazlıkları giydik. Alttan kışlık giydik. Havanın bu kadar sıcak olacağını tahmin edemedik. Ama genel anlamda güzel bir antrenmandı. Biraz yandık, terledik ama güzel bir antrenman oldu. Şimdi trafikten geçip evimize gidiyoruz inşallah sıkıntısız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım.